Herkese merhaba. Bugün çok önemli ve genellikle üzerinde durulmayan bir konudan bahsetmek istiyorum. Pelvik taban bozuklukları ve bu bozuklukların kadınların cinsel yaşam üzerindeki etkileri. Aslında bu konu benim önümüzdeki hafta kongrede konuşacağım bir konu. Çok önemli bir konu. Bütün literatürü, bilimsel makaleleri tekrar gözden geçirdim ve kısaca değerli hastalarımız için de bilgilendirmek istiyorum. Özellikle KadınSağlığı hakkında doğrudan konuşulmayan, konuşulmaktan kaçınılan bir konu bu CinselFonksiyon bozuklukları. Peki ne kadar yaygın bir problem? Vallahi istatistiklere göre doğum yapmış her üç kadından bir tanesinde e, İdrarKaçırma sorunu var. İki kadından birinde de pelvik organ sarkması, yani rahim sarkması, idrar kesesi sarkması var. Hatta onda birinde de, yani yaklaşık yüzde onunda da dışkı kaçırma problemleri var. Bu rakamlar aslında bize ne kadar çok kadının bu sorunla mücadele ettiğini ve bunun hayat kalitesini ne kadar etkileyebileceğini gösteriyor. Pelvik taban bozuklukları kadınların sadece fiziksel sağlığını değil, yani bu anlattığım şeyler aynı zamanda onların psikolojilerini bozuyor, sosyal hayatlarını bozuyor, cinsel refahlarını da ciddi bir şekilde etkiliyor ne yazık ki. Pelvik taban kaslarının zayıflaması, hasar görmesi kadınların günlük yaşamlarında karşılaşabilecekleri pek çok probleme yol açıyor. Örneğin İdrarKaçırma, sosyal izolasyon, utanma, dışarı çıkmama, arkadaş ortamına girmeme, pelvik organ sarkması özellikle, yani rahim dışarıda mesela vücut imajına dair endişeleri artırabiliyor ve cinsel ilişki sırasında ciddi rahatsızlığa yol açabiliyor. Bugünkü videomuzda bu etkileri biraz detayıyla inceleyeceğiz ve bu sorunlarla nasıl başa çıkabileceğiz, bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Aslında bir araştırmadan da bahsediyorum bu noktada. Bu videonun amacı aslında bu pelvik taban bozukluklarına bağlı cinsel işlev bozukluklarını bilimsel literatür ışığında incelemek. Yani aslında benim kongrede de anlatacağım konu. Hangi faktörlerin bu sorunları tetiklediği, cinsel yaşam üzerindeki olumsuz etkilerin ne olduğu ve kadınların bu sorunları nasıl daha iyi yönetebileceğini açıklamayı hedefliyorum aslında. Mevcut tedavi seçenekleri, bu tedavilerin kadınların cinsel sağlığına etkilerinden de bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi bilimsel verilere dayalı tabii konuşacağız. Öyle herkesin kolayca anlayabileceği bir dilden bahset, bahsetmek istiyorum aslında. O zaman şimdi biraz ayrıntılara geçelim. Şimdi e, pelvik taban bozukluklarının cinsel işlev üzerindeki etkilerini incelemek için kapsamlı bir araştırma yapılmış. Bütün literatür gözden geçirilmiş benim yaptığım gibi. İşte idrar sarkması, idrar, e, rahim sarkması, İdrarKaçırma, cinsel işlev bozukluğu, pelvik taban bozukluğu, cerrahi onarım gibi anahtar kelimeler kullanılmış ve araştırmanın amacı cinsel işlev bozukluğunun doğasını ve ciddiyetini daha iyi anlamak. Yani cinsel işlev bozukluğu bu noktada çok önemli. Hem hasta tarafından utanıldığı için dile getirilmiyor, hem de hekimlerin ihmal edebileceği gündeme getirilmiş araştırmada. Tabii bu bozuklukların cinsel sağlığı nasıl etkilediği, hangi tedavi yöntemlerinin cinsel işlevde iyileşmeye yol açtığını belirlemeye de çalışıyor.
Araştırma sonuçları çok çarpıcı. Genel popülasyona bakıldığı zaman cinsel işlev bozukluğunun yaygınlığı yüzde otuz elli. Ancak pelvik taban bozukluğu olan kadınlarda bu oran yüzde elli seksen üçe kadar yükseliyor. Yani bir sizin idrar kaçırmanız var, dışkı kaçırmanız var, rahim sarkmanız var, idrar kesesi sarkmanız var. yüzde seksen seksen beşe kadar cinsel işlev problemi var. Bu kadınların cinsel yaşamlarındaki olumsuz değişikliklerin temel nedenlerini farklı şekilde yaşıyorlar. Pelvik organ sarkması olan, yani rahim sarkması olan kadın vajinal görünümleri hakkında endişe duyuyor. Kendi özgüvenleriyle ilgili, özgüvenleri zedeleniyor bu insanların ve cinsel yaşamdan aldıkları zevk ciddi bir şekilde azalıyor. İdrar kaçırma sorunu yaşayan kadınlar ise cinsel ilişki sırasında idrar kaçırma korkusuyla mücadele ediyorlar. Hatta dışkı kaçıran kadınların ilişki sırasında dışkı kaçırma korkusu, utanma duygusu, bunlarla başa çıkmak zorunda kalıyorlar. Tüm bu faktörler de cinsel ilişki stresli ve çok tatsız bir hale getirebiliyor. Tabii bütün bu e, olumsuz durumlarda mutlaka uzman görüşü alınması lazım. Pelvik taban bozuklukları için çeşitli tedavi yöntemleri var. Hepsinin de cinsel işlev üzerinde etkileri farklı tabii ki. Özellikle pelvik taban kas egzersizleri. Lütfen benim videolarıma bakın, videolarımda var. Pelvik taban kas egzersizleri yapalım. Cinsel işlevin iyileşmesine yardımcı olabiliyor. Birçok kadın için etkili ve başlangıç tedavisi, ancak bazı hastalarda e, pelvik taban kas egzersizleri ne yazık ki yeterli olmuyor ve cerrahi yapmak durumunda kalıyoruz. Özellikle bu kadınlar için cerrahi müdahale çok kıymetli hale gelebiliyor. Araştırmalar özellikle doğal dokunun, bu onarımların cinsel işlevi iyileştirebileceğini gösteriyor. Rahim sarkmasını rahme astığımız veya idrar kaçırmada özellikle kullandığımız yamalarla e, hastaların belirgin bir şekilde yaşam kalitesini ve ameliyat sonrası ağrılarını azaltıp cinsel ilişki sırasında da rahatsızlıklarından kurtarmaya çalışıyoruz onları. Ancak rahmin zaman zaman alınması gerekebiliyor veya rahmi kısmen almamız gerekebiliyor. Bütün bunlar hastaya göre değişebiliyor ama günün sonunda bu kişilerin cinsel işlevde mutlaka bir yardım almaları, cinsel işlevle ilgili bir problemleri varsa mutlaka yardım almaları gerekliliğini düşünüyoruz. Sonuç olarak e, pelvik taban bozukluklarının cerrahi tedavisinin cinsel işlev üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak için aslında daha çok çalışma yapmak gerekiyor. Bu bütün bu sürecin, bütün bu sarkmaların, idrar kaçırmaları daha iyi anlamamız için bizim daha çok e, bilimsel araştırma yapmamız gerekiyor. Doğal olarak bu e, bugüne kadar yapılan çalışmalarda genellikle anatomik sonuçlara hep odaklanılmış. Yani rahmi astık, idrar kesesini kaldırdık gibi. Ama hasta ne hissediyor? Hastanın özellikle vücut imajı nasıl, hastanın özgüveni nasıl oldu? Bunları daha iyi anlamaya çalışmamız gerekiyor diyor çalışmalar. Umarım Ee, bu video birilerinin işine yaramıştır. Umarım e, fayda sağlamıştır. Bir, en azından bir fikir vermiştir. Bu videoyu paylaşırsanız daha çok kadına yayılır. Daha çok kadının yardım alması için bir belki vesile olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın diyorum.